Ki.
Caferler geldi enişte.
Gelsinler, bütün aile burada olsun. Aç sultanım.
Açtım açtım.
İyi günler anne.
Nerede kaldın zevzek? Sizi bekliyoruz.
Apartmanın işi bitmiyor ki babacığım. Sıhhatler olsun.
Sağ ol. Gülsüm niye gelmedi?
Türkan Hanım'dan izin alamadı babacığım. Ellerinden öpüyor.
Aman onun yoktur öyle itikatları. Babaya kurşun dökülecekmiş de bilmem ne.
Dedikodu yapma mübarek günde Sultan Hanım.
Hadi aslanım çekil oradan. Kurşun beklemez.
Öyle mi? Hadi babacığım hayırlı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kurşun başıma geçmez değil mi Hüseyin?
Yok enişte rahat ol.
Hadi ya Rabbim, düşmanlarının gözü kör olsun.
Amin. Nazar bu nazar.
Konuşma iblis. Kurşun dökülürken konuşulmaz.
Pardon babacığım.
Hadi bakalım Sümbül Hanım gel.
Ah anam, göze bak göze!
Anam. Gözü çıkasıca.
Ah, hı, hı, hı.